Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir hünkârı. Oğlum ne hünkârısı lan bu?
Bu ne hünkârıyla bir şey kırmışlar.
Ne bu?
Allah Allah. Dur bakalım.
Al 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 al. Helal lan sana Şaban. Yapıyorsun oğlum bu sporu. Kendi kendine yapıyorsun. Ne bu?
Hünkârıyla kırmışlar bu kuşu ya.
Fık fık mı var lan? Allah için fık fık var deme ya. Yeter ya. Bırakacağım yemin ederim ya.
Fıkfığın da fıkığı var hem de.
Bakayım. Oo, sese bak sese. Ya arkadaş niye bize sağlam kuş gelmiyor?
Dur bak.
Neden?
Alo.
Ay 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 ay. Nerede?
Evet arkadaşlar, devam mı?
Videoya devam devam da şey yap.
Devam mı? Evet arkadaşlar, markalı bu kuş bu arada, bilginiz olsun, markası var.
Markam var. Ne var lan içinde? Ciddi misin? O kuşa marka mı takmışlar?
Daha deden yazıyor. Numara var, marka var, telefon numarası var. Arayacağız arkadaşlar birazdan. Nedir ne der?
Ne arayacaksın ya? Bırak anasını satayım. O kadar markalı kuşum gitmiş. Daha bitti, arama yok ya. Kimseyi aramayacağım. En son o kadar tokuru mokuru da aradık. Boş ver ya.
Doğru söylüyorsun abi.
Yapacak bir şey yok. Karın son günleri.
Bak şöyle, ben bunu hünkârı sandım. Hani normalde şöyle gelişinde hiçbir Allah'ın kulu diyemez bu kuşun hünkârı değil. Şu önünü aşağı ondan sonra dedi.
Hakikaten ha. Paçasız ya. Böyle bir kuş var mı ya?
Ha bizde de hünkârı, onlar da hünkârı ama orada.
Nerede? Ha bak.
Yan yana koyalım, her şey aynı. Tepe mepe.
Koy bakayım yan yana. Koy bakayım Allah için. Yakala onu koy. Yakala. Hakikaten ha. Bizimkinin sadece renkli hali.
Ah.
Baksana.
Kafa mafa her şey aynı.
Birebir değil mi lan?
He?
Yemin ediyorum birebir kuşlar ya. Ama sen ne yap biliyor musun? Şurada dur ilacı alayım. Şunun kutuyu dolduralım ilaç. Sonra bunlara ilaç basayım ben buna ya. Hasta kuş. Abi işimiz gücümüz milletin kuşunu. Hasta kuşları işimiz gücümüz düzeltmek ya.
Sağlamı gelmiyor, az önce gördünüz.
Şunlar girmesin. Kovala şunları.
Baba şey.
Allah seni ne yapmasın. Çıkar onları çıkar. Dur bir.
Görsünler mi?
Yok be ya. Daha kaça kovalayacağız?
Aynaya bak. Ya şu şeyi, hünkârı salıyorum.
O hünkârı bizimkini sal.
Çok zayıf lan o.
Zayıflamış mı? Hepsini de şey yapıyor.
Şeyler yediler. Atıyorum yerine.
Onu oraya bir koy. Ben şu ilacı bir doldurayım. Sonra devam edelim. Neyse arkadaşlar şimdi ilacı doldurduk. Bir kuşları bir tura kaldırdık. Bu hangisi Şaban? Altta uçan bizim şekeri mi?
Çekelim.
Niye böyle yapıyor bu? Aa, yumurtada yatıyor değil mi? Bak bu da damızlıktan çıkardığımız tip.
Matlar kanat
Kanadını martıların parçaladığı.
Camlar.
Bak bu ne ölümler ne badireler atlattı bu hayvan ya.
Camlar öyle.
Şimdi şu hünkârıyı getir. Ağzına damlayı damlatalım. Getir abi getir. İşimiz gücümüz milletin hasta ettiği kuşları iyileştirmek.
İyileştirme.
Aslında kaç tane öldü Şaban yakaladıklarımız? Kaplan da öldü biliyorsun değil mi?
Abi benim yakaladığım elma baş ölmek üzere.
O da mahvoldu. He, aç ağzını. 1, 2, 3, 4.
Bunun
Bekle. Burnunda var mı pislik? Bir bak sık bir.
şu
Bir daha aç ağzını.
var yok.
3-5 damla. Tamam. Kapat ağzını. Şu anlık bir orada bir dursun şimdi. Şu ilacın bir ağzını kapatayım arkadaşlar. Lan abi ilaca veriyoruz 600-700 TL para. Şu kadar bak, şu kadar damlaya. Onda da mı var?
Var tabii ya.
Bir saniye.
Bitmiş şey gibi.
Fık fık var mı onda?
Oo, ağzına baksana.
Şaka yapıyorsun.
Ne olmuş lan? Bunun burun delikleri de açılmış ya bir de.
Aç bakayım burnunu.
Buradan dışı. Bu kümesi.
Oh, at onu kümesin içine. At onu.
Ha bunun göz damlası da var. Göz damlası sıkacaktım ben.
Getir.
Gözüne sık şunu.
Aç gözünü biraz.
Açmıyor mu?
Tamam. Göz, ağız, her yerine, burnuna. Bulduğumuz deliğine.
Açık gördüğümüz deliğine.
Vallahi şu anlık arkadaşlar ilaçlamayı yaptık. 2 gündür, 3 gündür, hatta bir haftadır değil mi? Hemen hemen kar.
Kar varıyor, kar yağıyor, kar yağıyor, durmuyor.
Vallahi. 2 gündür kümesi açıyoruz sadece.
Kuşların püskün durması da kardan dolayı zaten.
Bir tık yem atsan onlara, bir tık böyle bir kendini iyicene toplasınlar gene. Al oradan yemi.
Gel.
Şimdi bir iki tur atarız zaten, hava kapanıyor iyicene.
Görüyorsun ya, kuşlarda bir sağlık sorunu yok.
Yeter ki biz uçurmayalım onları ha. Uçurmayalım diye kendilerini böyle yapıyorlar.
Yüzüyorlar. Yemek gelince görüyorsunuz.
Gene çok şükür be.
İştahımız var.
Yani hiç yoktan adını siz söyleyin. Kar en azından hani karda kar yağdı da kaçak almadık demeyiz yani. Biz de kaybettik. Bir tane
Yaşar gibi.
ezan okuyor. Böyle bir güzel bir görüntü alalım sadece.
Altın vuruş hadi altın vuruş.
Ah.
O postayı da alsaydık iyi daha.
Ya.
Güzel.
Zor. Vallahi.
La ilahe illallah.
Arkadaşlar kuşlar gitti.
Dur, öbür yanına ezanı bitmedi.
Nerenin ezanı doğru.
Hepsini bekliyoruz.
Akşam ezanı erken okundu. Haftaya bugün Allah'ın izniyle daha oruçluyuz. Niyetliyiz.
He.
Ha, niyet ayı başladı. Ha, şey.
Onu içeri al.
Yapma oğlum yapma. <laughs> Hayır kanadı kırık.
Ya.
Uçamıyor gecedir martı kovalayacak.
Ya onu at içeri at. Allah'ım ya. Sıpa ya.
Vallahi billahi ya çok cins bir yavru. Ne badire atlatan yavru var işte bu onlardan biri.
Bak bir şey söyleyeyim mi? O kuş eser atlattı.
10 kere ölmüştü. Yani.
Tamam mı? Strese girdi. Kanat, kuyruk hepsi tutuldu. Martı vurdu o hayvana. Ya neler neler yaşadı ya. Benim ona kullandığım en kötü 4-5 bin TL sadece ilaç kullandım. Ama Allah'a bin şükür bak dayanıklı bir hayvan çıktı arkadaşlar.
Pes yok, pes etmiyor.
Pes etmiyor yani ha. Ben hep varım demek istedim. Yırtınıyor resmen hayvan. Ama Allah'a bin şükür. Yine en azından
Bakalım kanadı şimdi iyileşmezse ben onu damızlığa alacağım. Ona özel bir tane dişi yapacağım.
aslında işte dişi, onu güzel bir dişiyle eşleştirip üreteceğim ben onu ya. Zaten ana baba bizde ama aslında bunu annesine eşlesek ne olur arkadaşlar sizce? Anne oğul hiç eşlediniz mi? Daha önce ben hiç yapmadım böyle şeyler. Onun için bir sorayım dedim. Acaba eşlesek özürlü mözürlü gelir mi?
Bence gelir.
Değil mi?
Bence.
Hani bu tür şeylerle karşılaşmamak için eşleme yapmıyorum ben genelde.
Yani bakıcı olarak yapabilir de yani yavru almak.
Yok, bakıcı olarak tabii yapabilirsin. Sıkıntı yok onda ama dediğim gibi yavru almak sıkıntı işte. Ama biz tabii yavrusunu alalım diye şey yaptığımız için aslında biz bu kırmızı erkeği niye yollamadık Şaban? Şu.
Sen onu unuttun.
Unuttum değil mi ama bak o hıyar tarlasını ben unuttum.
Arkadaşlar görüyorsunuz çoğu kuş gitti zaten.
Tabii canım tiplerden
Tiplerden bir 10-15 tane çıkardık. Baskalardan çıkardık.
10 tane gitti ya.
Baskalardan eksilmiş.
Baskalardan martılar sağ olsun.
Gene baskalar. Baskalarda
Vallahi bak bugün bir tanenin yokluğunu fark ettik.
daha bugün görüyoruz.
Şaban'a diyorum ki lan bizim bir tane mavi yavru vardı. Ayağı kırıldı, onu da o badire atlattı, iyileştirdik. Ulan yavru nerede diyorum. Burada değil mi diyor.
Nereden bileyim arkadaş şey yapmış.
Yok. İşte martı var ya bir günde demek ki o 3 tane yedi.
Martılar yiyor.
O tipi de o hale getirdi ha.
Bak, bu sarı tip arkadaşlar düzgün olması nedeni martılar bu hale soktu.
Bak.
Yani biz buraya geldik her yerini yolmuş hayvanı.
Bak bunu martılar vurdu arkadaşlar bak. Daha yeni yeni.
Bu sarılar bize bir nasip olmadı öyle.
Hiç nasip olmadı ya. Şaka maka bir yana. Anne babası nerede? Anne babayı da içeride kaldı ha.
He.
Onlar o en alt folluğa giriyor ya.
Hmm.
Ağzında tüy var. İsterler tüy var.
Bir tur daha kaldır. Şöyle ufaktan bir şey yapalım.
Son bir turu döndürsünler.
He, ondan sonra ufak ufak kapatalım biz de ya.
Devam et.
Yeter.
Hadi hep
Gidelim biraz damızlıklara bakalım arkadaşlar. Hava bitti artık. Daha bu saatten sonra kaçak gelir mi bilmiyorum.
Filocu değiliz. Işığımız yok.
<laughs> Filocu değiliz.
Limon sarı postamız da bunlarla beraber uçacak belli bir şey.
Posta cezalı arkadaşlar. Hatta onu eşiyle beraber. Ama
Yo yo, eşi burada kalsın, burada kalsın. Ceza.
onu bir ceza olarak birkaç gün burada bırakacağım onu. Çünkü altında iki tane mağbaş yavrumu öldürmüş.
Ciğerlerini çıkarmış.
Vallahi billahi çok uyuz oldum arkadaşlar ya. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Ona bir kendine gelmesi için, aklını başına alması için onu biraz karısından uzak tutacağım.
Ya karısını yoldan çıkarıyor ya o karıyı yoldan çıkarıyor.
Aslında o ben karısını hiç beğenmiyorum biliyor musun?
Ben sana geçen gün dedim, benim
Suç onda değil ha. Aa, ne oldu lan?
He?
Ne oldu lan böyle?
Uçmaya şey yaptılar. Ses geliyor ya aşağı.
Ulan aşağıdakiler Arap da gelmedi ha. Ulan. Eşek sıpa. Aa, şekeriyi de unutmuşuz bunların arasında.
Bunları at.
Şekeriyi kümese alalım.
Postayı alacaktık. Şekeri alacağız. Gel. Gel, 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 gel.
Gel.
Geç, geç, geç.
Gel. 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 Haydi. Hadi kümes mes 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 mes. Hadi oğlum gel. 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 Gel buraya. Gel. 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 Hadi oğlum.
Hadi yavrum.
Hadi git. Karın seni bekliyor. Hadi.
Hadi git yavrular gidelim.
Geç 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 geç. Sen değil. Sen değil. Sen burada artık. Senin burada işin yok.
Ben buranın şeyler işleriz.
Senin aç bizim şeyleri, ufak ufak yemlerini de doldur. Sana zahmet. Şeyi kaldırdın mı? O çiviyi kaldır, kafana vurmasın. Heh.
Biliyor musun?
Tabii tabii, onu sağa sola yatır. Sularını yeni doldurdum. İçine ilacını bastık zaten. Al abi bir tası doldur. Haydi. Haydi. Ne oldu? Girmeyeceksin mi kümese? He? Girmeyeceksin mi? Gir git. Tık. Dışarıda kal. Ulan senin de kocan gitti ha. Vallahi billahi. Yarı yarı bas.
Gel, gel, gel. Ya sen görme.
<laughs> Ulan Şaban. Anladın mı? Ben niye uyuz oluyorum? O kadar yem veriyorsun sanki var ya gram yem yememişler gibi. Hepsi birbirini eziyor.
Sık öbür Abi.
Tamam mı?
Yok yok, kapağı zaten var.
Kapağı nasıl kapatacaksın?
Böyle ayıklayacağız.
Nasıl ayıklayacaksın Allah için ya? Kaldır onu. Yemliği kaldır.
Olmaz da.
Hadi kümes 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 kümes. Hadi kızım. Hadi. Kümes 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 kümes. Como estás? Como estás? Come come. Hadi.
Anca böyle.
Hadi kızım. Kümes kümes kümes. Dur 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 şu geçsin. Hadi kümes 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 kümes. Hadi kızım.
Sen dışarıda.
Hadi. Kalsın dışarıda. Yemmem de atma ona. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın diyerekten bugün kapanışı böyle yapmış olduk.